Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LOL Surprise'ı açacağız. Ben bir kere iki tane LOL Surprise almıştım ve böyle tabii ki o videoyu işletemedim. Kendi kendine silinmiş. Neden bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben hemen o zaman neyse LOL'umuzu açalım. Burada şöyle bir çanta var. Şöyle göstereyim. Zara'dan alınmış. Bana bir tane komşum vermişti. Böyle bir tane LOL Surprise. Bu sefer farklı aldım. Burada da bir tane bir şey var. Bunu da çekmek istedim sizinle. Ötekileri de makyajlar falan. İlk önce bununla başlamak istiyorum. Bu böyle çok zor açılıyor. Daha bugün test ettim. Ama böyle yaparsanız neyse ya. Açılabiliyordu ama bu sefer açılmadı. Yapışık bu arada bunlar. Aa! Oruçluyum, o yüzden bir şey yiyemiyorum. Ya bugün orucun son günü arkadaşlar. Yarın bayram. Daha bayramlık kıyafetimi bile almadım. Yemek istiyorum ama. Şunu açmaya çalışıyorum ama açamıyorum. Of. Neyse, bunu en son yapacağız. Yapacak bir şey yok. Ve şu an dolabım açık, görüyorsunuz. Şu an büyük bir tane sandalyede oturuyorum. Küçük sandalyede oturmuyorum. Neyse. Şöyle açalım. Şöyle gösterelim. Ne yazıyor şu an? Sürpriz hediye. Diyorlar ki sürpriz hediye sakızı. Annem bunu alırken ilk başta. Bu ikinci alışımız. Ama videoyu yükleyemedim çünkü silinmişti video. Neyse açalım. Aa, bakın ne buldum. İlk çıkan içinde. Bu çıktı. Çok güzel. Hemen bunu çıkartalım. Böyle bir şey. <laughs> Neyse, bunu yerine geri koyalım. Böyle bir şey çıkıyor. Ben ortasındaki şeyi çıkartıyorum. Neyse. Sonra bunu böyle alıp böyle ona koyuyoruz. Ve böyle yerinde sabit duruyor. Merhaba. Arkam da aynı. <laughs> Arkası da aynı. Az daha videodan çıkıyordum. Neyse, devam ediyoruz. Ötekisinde mi yapışkan vardı yoksa bunda mı sadece var? Kartlar olmazsa olmazı.
Gözlerim hareket ediyor böyle. Birisi böyle. İsmi yazıyor burada, neymiş? Okuyamıyorum ama ya. Dilim dönmüyor, neyse. Bir de şöyle isimlerini. Bu 52. Bu 52 sayısı. Bir tane kart var, onda oluyor. Bunda kaç? 49. Gözüm çıkmıyor, neyse. Anne ya. Böyle bir tane sakız çıktı. Hemen videoyu bitireceğim. Tamam dur. Böyle bir tane bir şey çıkıyor ve kart çıkmadı Allah. Bir de böyle bir şey çıkıyor. Bu ne bilmiyorum. Böyle bir tane de şey çıkıyor. Video bitti <laughs> arkadaşlar. Videomuz bitti çünkü kardeşime telefon vereceğim.